Hoş geldiniz. Ne alırsınız? İsterseniz önceden soğuk mezeler ikram edelim masamıza.
Aynen.
Sonrasında ara sıcaklar, en sonunda da etler.
Evet, kesinlikle evet. Heh, geldi. Geldi. Şimdi şöyle ben hemen bir şakşukayla patlıcan salatası istiyorum.
Ben de muammarayla acılı ezme alacağım. Şöyle.
Ablacığım sen ver onu bana. Şöyle koyayım. Sen bir tepsi daha yapsana bize, ayarlasana.
Oha.
Sen çok sevmezsin zaten bunları. Ver abi.
Al al komutanım. Tepsiyle.
Of bu ne ya?
Alın koçum. Şöyle şuraya patlıcan ezmesi.
O zaman böyle uzak tutmayalım, yakın olsun hepsi.
Gözüm, sen bana kuru cacık çok canım çekti. Önce ben bir kuru cacık alayım.
Komutanım ara sıcaklardan da olursa güzel olur. Şöyle bir işte fındık lahmacun, içli köfte falan.
Salata istiyorum böyle bol yeşillikli. Atom istiyorum bir de.
Kuru patlıcan da alalım.
Ha bir de şey var, şu küçük pidelerden. Yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Süper, onlardan da alalım.
Sen de vur Başak Baba, sen de vur.
Etlerden ne alırsınız?
Daha ne alacaklar ya? Yeter herhalde bu kadar.
Yok komutanım yetmez, alırız alırız.
Alırız tabii komutanım, alırız. Ben hemen vereyim siparişimi. Ben 2 porsiyon kuzu şiş istiyorum. Başlangıç olarak yetmezse devam ederim zaten.
Ben de antrikot istiyorum. Böyle 2,5 porsiyon. Güzel olsun.
1,5 Adana istiyorum. Böyle bol bol acılı olsun. Yanındaki malzemelerden bol olsun.
Ben de 1,5 Adana istiyorum. 1,5.
Ben de 2 porsiyon bonfile, bir porsiyon kaşarlı köfte alayım.
Şimdi ben karışık ızgara istiyorum ama önemli bir detay var. Kesinlikle beyaz et olmayacak. Full kırmızı. Bütün karışık kırmızı olacak. Tamam?
Ha komutanım ben bir de buradan sonra İlhan'a gideceğim. Ona da paket yaptırırız.
Evet. Ona da bir karışık paket.
Aynen.
Sen bana bir porsiyon, iki porsiyon kuzu şiş yap.
Babacığım şimdi ben de vereyim siparişimi. <laughs> Arkadaşlar ne istediyse hepsinden birer tane de ben rica edeyim, olur mu?
Oha.
Siz ne alırsınız?
Ha mı?
Evet.
Su.
<laughs>